Herkese selamlar dostlarım. Öncelikle Kral Kaybederse hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dizimizin yeni sezonunda öyle bir fırtına kopacak ki, ortalık kelimenin tam anlamıyla karışacak. Hazırlanın, çünkü müthiş ötesi sahneler bizleri bekliyor. Gelelim ilk önemli gelişmeye, yeni sezonda artık Nilperi Şahinkaya'nın canlandırdığı Özlem karakteri dizimizden ayrılıyor. Bu, Özlem'in yeni sezonda ekranlarda olmayacağı ve bu serüvene veda ettiği anlamına geliyor. Elbette bu ayrılıkla ilgili bazı haberler, Nilperi Şahinkaya'nın set ekibiyle sorun yaşadığı ve diziden kovulduğu yönündeydi. Ancak bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını özellikle belirtmek isterim. Özlem karakterinin hikayesi doğal bir sona ulaştığı için, yeni sezonda devam etmesine gerek kalmadan projeye veda etti. Bu durum, Özlem karakterinin anlatmak istediği her şeyi tamamladığını ve bu noktadan sonra hikayeye bir katkısının kalmadığını gösteriyor. Dolayısıyla, Nilperi Şahinkaya'yı yeni sezonda farklı projelerde, yepyeni rollerle izlemeye devam edeceğiz. Peki yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Hazırlanın, çünkü taşlar yerinden oynuyor. Kenan, yeni sezonda Fadime ile birlikte olmaya karar verecek, hatta öyle ki, evlenme teklifinde bulunacak. Ancak bu durum, masum bir aşk hikayesi olmayacak. İşte tam da burada, hikayenin en sinsi düğümlerinden biri atılıyor. Fadime, Kenan'ı bitirmek, onun imparatorluğunu yerle bir etmek için bu evlilik teklifini kabul edecek. Evet, yanlış duymadınız. Fadime, teklife bilerek, evet, diyecek ama bu evet, Kenan'ın sonunun başlangıcı olacak. Onun tüm gücünü elinden almak ve onu kendi silahıyla vurmak için atılmış stratejik bir adım olacak. Fadime'nin bu hamlesi, Kenan'ın hayatındaki en büyük yanılgılarından biri olacak ve izleyici olarak bizleri ekran başına kilitleyecek. Öte yandan, Cansu da Kenan'ın kurduğu tuzağa düştü ve çok zor bir duruma savruldu. Öyle ki, yeni sezonda Cansu'nun yaşadığı bu çıkmazın onu canına kıyma noktasına getireceği iddia ediliyor. Eğer bu tahminler doğru çıkarsa, Cansu'nun hikayesi dizinin en dramatik ve sarsıcı anlarından birine dönüşecek. Bu durum, Kenan'ın etrafındaki insanlara verdiği zararın boyutunu bir kez daha gözler önüne serecek. Ancak kara bulutlar sadece Cansu'nun üzerinde dolaşmıyor. Neyse ki dizide biraz da umut ışığı görüyoruz. Kaşif ve Güllü konusunda ise sürpriz gelişmeler bizleri bekliyor. Bu iki karakterin ilişkisi, nihayet beklenen mutluluğa kavuşacak gibi görünüyor. Uzun süredir yaşadıkları zorlukların ardından, Kaşif ve Güllü'nün mutlu bir döneme gireceği, izleyicinin yüzünü güldürecek detaylardan biri olacak.
Yeni sezonda Fadime artık dizimizde daha da ön planda olacak, hikayenin ana akışını şekillendiren kilit bir karakter haline gelecek. Kenan'la olan ilişkisi, dizinin seyrini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Dizimizin sezon finalinde başka neler oldu diyecek olursanız, gelin hep birlikte o son anlara bir daha bakalım. Kenan ve Özlem arasındaki boşanma kararı derinleşirken, Handan'ın Kenan'a karşı sergilediği mesafeli ve kararlı duruşu özellikle dikkat çekti. Bu durum, Handan'ın artık kendi yolunu çizdiğini ve Kenan'a karşı durmaya hazır olduğunu gösteriyor. Güllü ve Kaşif'in sağlık sorunları hikayeye dramatik bir ton katarken, Fadime'nin Kenan'a ait özel bir eşyayı kaybetmesi hikayeye esrarengiz bir hava ekledi. Bu küçük detay, gelecekte büyük bir sırrın kapısını aralayabilir. Sezon finali bölümünde duyduğumuz o çarpıcı replikler, aslında yeni sezonda bizleri nelerin beklediğinin ipuçlarını verdi. Herkesin bir hesap vakti vardır Kenancığım, seninki de yolda geliyor ve Kenan bir kadının hayatına değdi mi yakar, yıkar, yok eder. Geriye sadece enkaz kalır, gibi ifadeler, Kenan'ın geçmişteki hatalarının bedelini ağır bir şekilde ödeyeceği büyük bir yüzleşmeye işaret ediyor. Bu replikler, Kenan'ın şimdiye kadar yaptığı her şeyin, er ya da geç karşısına çıkacağını ve artık kaçışının olmadığını vurguluyor. Yeni sezon, karakterlerin hem kişisel hem de ilişkisel kırılma noktalarını gözler önüne serecek gibi görünüyor. Kenan'ın geçmişte gizli tuttuğu bir sırrın, belki de başka bir kadın ya da iş dünyasındaki kirli bir anlaşmanın ortaya çıkacağını öngörüyorum. Bu sır, sadece Kenan'ın kariyerini değil, tüm yaşamını derinden sarsacak bir bomba etkisi yaratabilir. Belki de bu sır, Kenan'ın ailesiyle ilgili karanlık bir gerçek olabilir. Örneğin, uzun süredir görmediği bir akrabasının ya da terk ettiği bir çocuğun hikayeye dahil olması, Kenan'ın kral imajını tamamen sarsabilir ve onu hayatında hiç olmadığı kadar savunmasız bir konuma düşürebilir. Bu durum, Kenan'ın düşüşünü hızlandıracak en önemli etkenlerden biri olacak. Kenan'ın sezon finalinde bahsedilen gizemli kişiye olan bağlantısı ise muhtemelen eski bir iş ortağı ya da rakibi olacak, dostlar. Bu kişi, Kenan'ın iç dünyasındaki manipülasyonları, kirli oyunları ve yalanlarını ifşa ederek onun imparatorluğunu kökünden tehdit edecek. Bu süreçte Kenan'ın, içinde bulunduğu zor durumdan kurtulmak için gelecekteki rakibi Handan ile işbirliği yapmak isteyeceğini tahmin ediyorum. Ancak dikkat! Handan'ın Kenan'a karşı gizlice işbirliği yaptığı ortaya çıkabilir. Böylece Handan'ın Kenan'a karşı hamleleri, artık daha stratejik ve çok boyutlu bir hal alacak. Yani daha doğrusu, yeni sezonda Handan'ın artık çok daha güçlü, akıllı ve tehlikeli bir kadın olacağını şimdiden rahatlıkla söyleyebilirim. Kenan, yeni sezonda tamamen çökecek ya da beklenmedik, son bir hamleyle yeniden kontrolü ele geçirmeye çalışacak. Ancak Handan'ın hazırladığı tuzaklar, Kenan'ın sandığından çok daha büyük olacak. Ayrıca Handan'ın hiç kimsenin beklemediği, tüm dengeleri altüst edecek bir hamle yapacağını da özellikle belirtmek isterim. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Handan, Fikret ile işbirliği yapacak ve ikisi bir araya gelerek Kenan'dan intikam almak için harekete geçecekler. Daha önceki bölümlerde Fikret, Kenan'a karşı direnç gösteren, güçlü bir karakter olarak öne çıkmıştı. Handan'la arasındaki dinamik ise romantik bir bağdan ziyade, stratejik bir ittifaka dönüşebilir.
Bu ittifak, Kenan'ın en büyük kabusu olacak. Handan belki de Kenan'ın iç dünyasındaki en gizli, en saklı sırlarından birini öğrenip bunu ona karşı acımasızca kullanabilir. Böylece Kenan'ı kendi oyununda, kendi kurallarıyla yenmeye çalışacak. Handan'ın yeni sezonda, özellikle bir monolog sahnesiyle izleyicileri derinden etkileyeceğini tahmin ediyorum. Kenan'la geçirdiği yılların ona yaşattığı hayal kırıklıklarını, çektiği acıları ve kendi gücünü yeniden keşfetme sürecini anlatan bu sahne, Handan'ın karakter gelişiminde önemli bir dönüm noktası olacak. Onun iç dünyasına bir yolculuk yapacak, yaşadıklarını ve geleceğe dair planlarını ilk elden dinleyeceğiz. Ayrıca Handan'ın Özlem'e karşı beklenmedik bir empati göstermesi de mümkün. Belki de Özlem'in çaresizliğini fark edecek ve ona destek olmaya karar verecek. Böylece iki güçlü kadın arasında sürpriz, belki de düşmanlıktan doğan bir dayanışma yaşanacak. Gelelim Özlem'e. Özlem, Kenan'ın tavırlarından dolayı kontrolünü kaybetme noktasına geldi. Fragmanlar, onun acınası halinin devam ettiğini ve içinde bulunduğu psikolojik yıkımın arttığını gösteriyor. Ancak tam da Özlem'in beklenmedik bir dönüş yapacağını, belki de Kenan'a karşı bir duruş sergileyeceğini beklerken, maalesef ki çok üzücü bir gelişme yaşanacak, Özlem hayatını kaybedecek. Bu durum, dizinin en sarsıcı anlarından biri olacak ve hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek. Özlem hayatını kaybettikten sonra ise, Handan acil bir şekilde Fadime ile tekrar buluşacaklar ve olanları anlatacak. İşte bu noktada, dizinin en güçlü ittifaklarından biri doğacak. Artık Fadime ve Handan, bu olanlardan sonra çok güçlü bir bağ kuracaklar, kelimenin tam anlamıyla sarsılmaz bir dayanışma içinde olacaklar. Kenan'a karşı birlikte hareket edecekler ve onu daha çabuk bitirmek için sessiz ama derinden, ince ince planlar yapmaya başlayacaklar, sevgili dostlar. Bu iki güçlü kadının bir araya gelmesi, Kenan'ın düşüşünü hızlandıracak ve hikayeye yepyeni bir boyut katacak dostlarım. Peki sizce Kral Kaybederse dizisi sezon final yapmalı mı? Yeni sezon hemen başlamalı mı? Fikrinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kanalına olmayı Evet.
Abone unutmayın. Ha gayret, hele sıkı dur, hele sabret.